Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Dün sizler için bir LUNC özel videosu hazırlamıştım. Oldukça detaylı ve elimden geldiğince önemli noktalara vurgu yaptığım bir video oldu. Eğer LUNC yatırımcısıysanız ve bu videoyu izlemediyseniz öncelikle bu videoyu izlemenizi sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Yine aynı videoda şundan bahsetmiştim. Benim gibi USTC'de ve Luna'da yatırımı olan arkadaşlarımız varsa merak etmesinler. Onlar için de ayrıca videolar çekeceğimden bahsetmiştim. Zaten Terra grubunda bir tanesinde de yatırımınız olsa, hepsinde de yatırımınız olsa bence tüm videoları izlemenizde arkadaşlar fayda var. Çünkü birbirlerinden ayrı hareketlerde bulunmuyorlar ve teknik anlamda da birbirlerini destekler nitelikte görüntüler sergiliyorlar. O yüzden şimdi birazdan bana yapılan eleştirileri, geçmişteki eleştirilerden bahsedeceğim. Onlardan bir tanesi şu. Diyor ki arkadaşlarımız, hocam sen çok iyimser konuşuyorsun LUNC'la ilgili olarak. Bunu izlenmelerin artsın diye mi yapıyorsun? Çünkü bu kriptolara ilgi bir hayli fazla. Bunun için mi yapıyorsun? Normalde bu kadar olumlu bir tablo yok mu diye soruyorlar eleştirisel olarak. Şunu söyleyeyim. Ben geçmişte kısa vadeli olarak gördüğüm olumsuz durumlarla ilgili de videolar paylaştım. Sayısı az da olsa ve onların izlenirlikleri de genel ortalama LUNC videolarındaki ortalamaların üstünde oldu. Yani olumlu bahsettiğim videolar fazla izleniyor, olumsuzlar az izleniyor gibi bir durum yok. Ve şunu da söyleyeyim, ben bu kanalı kurmadan önce de bu kriptolarda yatırımlarım vardı. Bu teknik anlamda iyimser gördüğüm için bu şekildeydi. Kanalı kurduktan sonra arkadaşlarımızın da doğaçlama olarak bu kriptolarla ilgili olarak videolarını istemesi, teknik analizleri istemesi nedeniyle ben bu videoları çekiyorum. Başlangıçta böyle oldu. Ama o süreçte herhangi bir olumsuz durum yaşanmadı. Fiyat olarak düşmüş olabiliriz ama çok büyük resimde ben hala umudumu, beklentilerimi koruyorum. Birazdan zaten çok daha iyi anlayacaksınız. Bir diğer eleştiri de şu. Ben yine geçmişte içlerinden bir tanesini özellikle biraz daha ayırdığımı söylemiştim. Luna'yı. Bunu şöyle yorumlayan arkadaşlarımız da oldu. Hocam bende sadece LUNC var. LUNC'u kötülüyor musun? Sadece Luna'yı mı övüyorsun şeklinde. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Zaten birlikte hareket ediyorlar. Fiyat olarak bakarsanız da LUNC çok düşüyor, Luna çok yükseliyor gibi bir durum hiçbir zaman yaşanmadı. Bir tanesi biraz daha fazla hareket yapıyor. Sonrasında diğeri, ondan sonra diğeri onu takip ediyor.
O yüzden zaten hepsinde yatırımlarım var. Ama tabii ki avantajlı gördüğüm bazı detay noktalar var. Onu geçmişte anlatmıştım. Tekrar üstünden geçmeyeyim. Ama ufak bir avantaj gördüğümü özellikle Luna'da söylemeliyim. Şimdi belki başlığı görmüşsünüzdür. Şöyle bir başlık atacağım muhtemelen. Bu devran döner şeklinde. Neden bunu anlatacağımı da şimdi daha iyi anlayacaksınız. Neden bundan bahsettiğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın Luna'nın grafiğini açtım arkadaşlar size. Günlük grafiğini ve Binance'deki grafik, bakın çok yukarılardan aşağı düşmüş bir Luna var. Ve şu anda çizdiğim çizginin hiçbir anlam ifade etmediğini zaten fark ediyorsunuzdur. Ta ki logaritmik görüntüyü alana kadar. Bakın logaritmik olarak baktığımızda Luna bize çok güzel bir görsel sunuyor arkadaşlar. Özellikle bu devran döner diye ben bu görsel için söylüyorum. Aslında bunun şu grafikte çok bir farkı yok. Gidişat olarak, trend olarak arkadaşlar. Bu da düşüşü gösteriyor. Ama logaritmikte tabii ki o düşüş oranlarını daha net gösterdiği için bu yapı biraz daha formasyona uygun. O yüzden bu şekli sizlere gösteriyorum. Ve bir finansal kural vardır arkadaşlar. Benim çok sevdiğim. Hiçbir finansal varlık sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir finansal varlık da sonsuza kadar düşmez. Öyle bir kripto düşünün ki arkadaşlar, ilk açıldığı günden itibaren sürekli olarak düşüşte. Luna tam olarak bunun adı arkadaşlar. Bakın Binance'de ilk açıldığı zamandan itibaren şu yükselişi yaptığına aldanmayın. Trendi kıramadan yükselen bir durumu var ve tekrardan reddini yiyip trendin aşağısına gidiyor. Tekrar yukarı, tekrar aşağı, böyle bir düşen kama oluşturan bir Luna var arkadaşlar. Benim en sevdiğim görüntü teknik olarak bu düşen kama formasyonu. Çünkü bu formasyon yükseliş işareti arkadaşlar. Zaten sonsuza kadar düşeceğini beklemiyoruz ve şu andaki bu görüntü de bize teknik açıdan çok daha sağlam bir görsel sunuyor. Neden? Çünkü bakın yukarıyı birkaç kere denemiş. Aynı şekilde aşağıyı da bakın şu tam değmemiş olabilir ama onlar çok önemli değil. Bakın şu da aynı şekilde. Yakın zamandaki düşüşlerde yine bu alt trendi denemiş bir Luna var. Peki bundan sonra ne olabilir? Özellikle yakın geçmişteki bakın 0, 15, 90 seviyesi önemliydi. Bunu Launch'ta sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Yine benzer bir formasyon üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bakın bu yaptığı son düşüş özellikle ikili görüntü arkadaşlar. Bakın burada iğne bıraktı. Sonra tekrar geldi. Burada hatta altında kapattı günlükte ama hızlı bir şekilde toparladı biliyorsunuz. 0.24'lere doğru bir atak yaptı ve tekrardan kamanın içine girdi.
Bu ne anlam ifade ediyor? Hemen onu LUNC'un dün gösterdiğim grafiğinden sizlere anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Bakın LUNC'ta da bu özellikle yaşadığımız krizle beraber, fiyatın düşmesiyle beraber çok uzun bir kama vardı. Yine bakın buradaki Luna'ya benzer bir kama formasyonu. O yüzden zaten size bunu gösteriyorum. Bu arkadaşlar logaritmikte 3 senedir devam eden bir kanal. Yani burası kısa gibi görünüyor olabilir. Birazdan gün olarak da bakarız. Aslında çok uzun bir kanala bakıyorsunuz. LUNC'ta bu kanalda arkadaşlar yaklaşık olarak bir seneden fazla, hatta daha yukarılara alırsak çok daha uzun bir zamanı sembolize ediyor. Ve bakın ne yaşamışız, onu hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın alta temas, yukarı temas geliyor. En son yukarı temas ettikten sonra alta bir kere, sonra ikinci. Buradan arkadaşlar bakın genelde alt trende temas ettikten sonra belki bir kere daha dokunuyor. Bakın yakın bir zamanda, ama üst üste üçüncü denemesini genelde yapmıyor arkadaşlar. Bakın geldi 1, 2, üst trende vurdu. Geldi 1, orta banda ta yukarıya gelmeden 2 ve tekrardan üst trende vuruyor. Sonrasında arkadaşlar üst trende bir kere daha deniyor. İki kere üstü denemiş. İkincisinde kıramadığı zaman tekrar alta. Bakın burada ihlal bırakıyor. İhlalden sonra tekrardan üst trend ve burada kırılımı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi bakın bunu bu formasyona eğer entegre edecek olursak bakın geliyor. Genel olarak 1, 2 yükseliyor. Burada vurduktan sonra aşağıya şurada 1, 2 gibi düşünebiliriz ama bu tam temas etmemiş. Tekrardan yukarıya vurmuş. Bakın burada ikili yapması bence çok daha sağlam bir görüntü verdiğini düşünüyorum. Ve buradan tekrardan ihlali bırakıp şurası arkadaşlar net bir ihlal. Buna tam ihlal diyemeyiz çünkü iğne olarak tekrar içine girmiş. Burada ise arkadaşlar günlükte kapanış yapmış Luna. O yüzden burası oldukça kritik zamanlarda, özellikle 0.15'leri hızlı toparlaması çok önemliydi. Çok fazla takılmadı. Üstüne attı arkadaşlar ve içine şu an girmiş bir Luna var. Peki burada teknik olarak bakın buraya da bakabilirsiniz. Ne bekleriz? Artık üst trende doğru bir hareket yapmasını bekleriz. Direkt tabii ki bu seviyedeki trende dokunması çok zor. Şu an 0.50'leri gösteriyor arkadaşlar. Buralarda dokunma olasılığı daha yüksek. Bakın şu an eğer buraya gelse hızlı bir şekilde dokunsa 0.40'lara bir temas anlamına geliyor. Bu da LUNC'ta ben size söylemiştim. Eğer üst trendi denerse şu anki durumundan 2x yukarısını yapacak görüntüsü var. Aynı şekilde Luna'da da arkadaşlar benzer. Yani buradaki fiyatı şu an 0.20'lerde, eğer buralara dokunursa neredeyse 2x, belki 2x'ten biraz daha fazla bir kar elde ettirme potansiyeli var. Sonrasında ne olabilir? Bakın tekrardan bir dokunma gerçekleştirebilir alt trende. Ama sonuna kadar gitmesi de şart değil. Yani buraya dokunup artık zaten kaçıncı denemesi, burada tekrardan bir kırılım gerçekleştirip yukarıya atabilir. Ama geldi, denedi, belki bir daha denedi. Bunun zaten birazdan detaylarını konuşuruz. Tekrardan bir alta temas olabilir. O da belki arkadaşlar yakın bir zamanda temas ederse 0.50 0.1590'ların altına da olmayabilir bu temas. Yani yakın bölgelere temas edebilir. Ben çok aşağılara düşmesini beklemiyorum. Bu yapıyı bozmasını beklemiyorum açıkçası. Sonrasında tekrardan yukarı yapıp bir süre sonra artık bu düşen kamayı kırması gerekiyor arkadaşlar. Bakın LUNC'ta bu kadar uzun süre, gerçi bu yaklaşık 1,5 senelik bir kanal dediğim gibi. Sonrasında çok sert bir yukarı ivme yaptı, hareketlendi. Hatta bakın kanalın başına kadar bir iğne geldi. Şimdi buradaki görüntü de çok uzun süredir devam eden bir kanal. Yaklaşık 3 senedir devam ediyor. Benzer tabloda burada da çok sert hareketlerle çok yukarılara gitme ihtimali arkadaşlar Luna'da oldukça kuvvetli ki benim beklediğim senaryoda ileriki zamanlarda bu olacak. Yani bu şöyle düşünün. Blockchain'i es geçin arkadaşlar. İşte ne bileyim LUNC'un çok büyük bir potansiyeli olması, blockchain'in düzgün çalışıyor olması, Binance'in destek vermesi, yakımları hepsini bir kenara atın. Buradaki ilk çıktığı andan itibaren düşen ki Luna biliyorsunuz yeni kripto, yani o çöküş zamanını görmedi. Bu sonradan açılmış ve mağdurlara token verme amaçlı açılmış bir kripto. O zamandan itibaren düşüyor olması sadece fiyata bakarak, sadece bu formasyona bakarak bile yükselişin olacağını bize gösteriyor arkadaşlar ki bu kadar uzun süre devam eden bir kanal elinde sonunda yukarıya doğru kırması gerekiyor. Tabii bunu haberlerle, olası işte yakımlarla, ne bileyim belki sürpriz gelişmelerle desteklemesi tabii ki bizim açımızdan çok daha etkili olur. Ama bu formasyonun gücü bence en az onlar kadar arkadaşlar başlı başına fiyatın ne kadar yukarı çıkabileceğini bizlere gösteriyor ki bakın çok net, sadık kalan ve hareketlerini buraya göre yapan bir Luna görüyoruz. Yani şuradan çok aşağılara inmiş, yukarılara çıkmış, bozmuş gibi bir durum yok. İhlaller bile çok sınırlı kalıyor arkadaşlar burada. Artık biz burada bir şekilde şuralarda biraz daha ileriki aylarda, belki önümüzdeki aylarda şurayı kırarak artık büyük yükselişi Luna'da bekleyebiliriz. Hemen buradan şuraya bağlamak istiyorum.
Burada bir teknik göstergelere bir sizlerle beraber bakalım. Ağırlıklı ortalamalar önemli arkadaşlar. Şurada hemen ağırlıklı ortalamaları açayım. Bunu LUNC'ta da bakmıştık. MA100, MA200'ün altındayız şu an Luna'da da. Burada dikkatimi yine benzer bir şey çekti. Onu sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada MA100'ün altına indiği anda birinci düşüş, ikinci düşüş, sonra yükseliş geliyor arkadaşlar. Bakın yine burada yine benzer bir tablo. Birinci düşüş, ikinci düşüş, sonra burada bir toparlama evresi ve yukarıya atma. Bakın yine benzer tablo. Burada 1, 2, sonrasında bakın yine bu seviyelerin aşağısına gelmiyor. Toparlıyor ve yukarıya doğru güzel ivmeleniyor. Bakın aynı görüntü yine burada da var. Birinci düşüş 0.17'lere, burada 0.28'lere toparlamıştı. Sonra ikinci düşüş daha aşağıya, bakın tıpkı geçmişte olduğu gibi ikinci düşüş ve artık buradan bir toparlama durumu gerçekleşebilir arkadaşlar. Şimdi bunun toparlama ihtimali nerelere kadar olabilir? Zaten biraz önce sizlere bu kanalın üst kısmından bahsetmiştim. 0.40'lar seviyelerini gösteriyor. Ama hemen bunu kapatalım. Şöyle de çizimi sileyim arkadaşlar. Normal grafik üzerinden biraz konuşmaya çalışayım. Daha kısa vadede neler olabilir? Biraz bunları anlamaya çalışalım. Şu an şöyle bir durum var. Çok önemli bir bölge görüyorum arkadaşlar ben. Sizlere de hemen burayı göstermek istiyorum. Şöyle bir önemli seviyemiz var. Bir aralık var daha doğrusu. Bu da aşağı yukarı 0.28 ile 0.30'ları bize gösteriyor. Hemen şöyle çizeyim. Bakın 0.28, 0.30. Burada 0.28'i aklınızda tutun. Bu öylesine bir rakam değil. Yani birazdan göstereceğim veri bunu destekler nitelikte olacak. İlk aslında ben yükselişi yapmasını beklediğim nokta burası olacak arkadaşlar. Burayı kazanmasını bekliyor olacağım. Bundan sonra daha yukarılara ivmelenmesini bekliyorum. Önce dediğim gibi o kanalın direnç noktası belki yukarıya bir ihlal bırakırsa bu 0.50'lere kadar gelebilir. Onu da neden dediğimi şimdi sizlere göstereyim. Bakın dostlar, burada likidasyon haritasından faydalanmak istiyorum. Bunun ne kadar önemli olduğunu zaten sürekli olarak konuşuyoruz. Bakın Binance'te şu an Luna açık ve Luna'da bakın sarı bölge Açıkçası shortların yoğunlaştığı ilk bölge, bakın ne tesadüf ki 0.28'ler seviyesi görünüyor Binance'te. Burası burada da zaten birbirini destekler nitelikte arkadaşlar. Yani buradaki bakın bu aralıkta oyalanması boşuna değil. Buralardan short işlem açılmış aşağıya doğru kırdığı için ve ilk kazanmasını beklediğim noktada yine burası olacak. Sonraki seviye normalde kanalımızın üst trendi 0.40'ları gösteriyor ama bakın aralarda çok büyük boşluklar var. İğne olarak 0.50'lere gelme ihtimali var. Çünkü burada da likidasyon bir hayli fazla arkadaşlar. Bu tabii ki Binance borsasında böyle. Bakın ikinci önemli borsaya bakalım sizlerle beraber. Bybit borsasına. Acaba durum farklılaşacak mı? Ben de sizlerle beraber merak ediyorum. Şu an grafiği açmıyor. No data dedi. Acaba bir sıkıntı mı var? Biraz bekleyelim. Sizlerle paylaşmaya çalışayım. Şöyle 1000x'e tıkladım ama belki de yenilemem gerekiyor olabilir arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde de yenileyim. Bybit Luna diyorum. 24 saate açmaya çalışsın. Evet, şu an açtı herhalde. Bir sıkıntı olmayacak. Bakın 3 ayla bakalım. Bybit de kaldıraçlı işlemlerin en çok açıldığı borsalardan bir tanesi. O yüzden önemli. Zaten büyük borsalardan arkadaşlar. Bakın çok benzeri bir tablo. Yine 0.52'lerde sarı burada açılmış short pozisyonlar var. Çok yoğun. Ve bakın 0.28'lerde de yine sarıya dönük bir renk değişimi var. Yani tesadüf diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle değil. Binance'de, Bybit'te arkadaşlar öncelikle 0.28'leri gösteriyor üst tarafta. Sonra da bakın 0.40'larda da bir miktar var ama en büyük bölge 0.50'leri gösteriyor. Bunu söylediğim grafiğe uyarlayacak olursanız da arkadaşlar, o büyük kanala uyarlıyor olacak olursanız da orada 0.50'lere kadar bir ihtimal şuralara gelme ihtimali var. Burası da önemli bir seviye olacak. Hemen şunu çizeyim. Daha net görün. Burası da önemli bir seviye. Buradan tekrardan bir düşüş yaşayıp o kanalın altına doğru yine bir hareket. Sonrasında arkadaşlar üstü tekrardan deneyip artık kırıp geçmesi gerekiyor Luna'nın. Yani şu seviyeler dibe yakın ya da dip olma ihtimali çok kuvvetli. İkili yapması açıkçası biraz daha güvenimizi arttıran bir unsur olarak geçmişteki zaten görüntülerden sizler de rahatlıkla anlayabilirsiniz. Son olarak şunu da söyleyeyim.
Bakın bu grafik bize şunu da gösteriyor. Burada çift dip yapıyor. Bir tepe yapıyor arkadaşlar. Çift dip gibi söyleyebilirim burayı. Bakın sonraki tepe buraya kadar gelmiyor. Daha düşük seviye oluyor. Şurada bir üstüne doğru atmış ama bu biraz istisna. Bakın buradaki çift dipten sonra gelen seviye bakın bir öncekindenki seviyeden de düşük. Hatta buradaki seviyeden de düşük. Yani sürekli olarak trend daha aşağı iniyor. Burada da 0.50'ler arkadaşlar bunun daha ufak versiyonu olacak. Yani şu anki paralel gidişata bakarak da bizim o kanalımızla da bu örtüşüyor. Buraya bir dokunması ve sonrasında artık burada bir daha bir düzeltmeyle beraber artık kanalı zorlayarak esas büyük kırılımları daha büyük yükselişlerle göreceğiz arkadaşlar. Şu anki ama ilk çıkacağı seviye bence 0.40-0.50 arası yaklaşık 2-2.5x olacak gibi görünüyor. Umarım faydalı olmuştur. Elimdeki lunaları bu düşüşte satmadım arkadaşlar. Ben bunun korku olduğuna inanıyorum. Ve formasyona bağlı kalacağına inanıyorum. O yüzden satmadım. Ama tabii ki bozarsa, çok beklenmedik olaylar olursa bunu yeniden değerlendiriyor oluruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yakın zamanda önümüzdeki aylarda çok daha olumlu grafiklerle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Yani kötü dönemleri atlatıyoruz birlikte. İyi dönemlerde gerçekten de tadından yenmeyecek. Bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.